Önümüzdeki yüzyılda küresel ekonomik ve stratejik dengenin Asya eksenli olacağını düşünüyorum. Bir başka ifadeyle yirmi birinci yüzyılın Asya yüzyılı olacağı düşünülüyor. Demokrasi konusunda Asya'da gerçekleştirilen tartışmaların küresel düzeyde yansımaları mutlaka olacaktır. Bali Demokrasi Forumu işte bu özelliğiyle Asya dışına da taşan bir çekim gücüne sahip bulunuyor. Forum, geçiş dönemindeki ülkeler yanında köklü demokrasiler için kapsayıcı ve çoğulcu toplum modellerinin dünyamızdaki hızlı dönüşüm sürecinde yeniden tartışılmasına imkan veriyor. Endonezya yüzlerce farklı dilin konuşulduğu, çok sayıda etnik grubun bir arada yaşadığı bir ülke olarak özellikle son on yılda demokratik kurumların inşası konusunda da başarılı bir performans ortaya koydu. Aynı şekilde Endonezya'nın demokrasinin ilerletilmesi konusunda bölgesinde sergilediği liderliği de takdirle izliyoruz. Endonezya'nın milli idealinin bizim de tarihi tecrübelerimizden süzülüp gelen bir ilkeyi ifade eden çokluk içinde birlik olması elbette rastlantı değildir. Bu esasında ülkedeki farklılıkları bir zenginlik olarak görüp buradan doğan dinamizmi ekonomik kalkınmayla demokrasinin inşasına başarıyla yönlendirme iradesine işaret ediyor. Dünyanın en yoğun Müslüman nüfusuna sahip olan Endonezya, etnik ayrılıkçılık, fanatizm ve terörizm gibi günümüzün önemli meydan okumalarına en iyi cevabın daha fazla demokrasi ve daha çoğulcu bir toplum idealiyle verilebileceğini gösteren iyi bir örnek olmuştur. Değerli dostlar, demokrasi, insan hakları, hukukun üstünlüğü gibi kavramlar artık belirli bir bölgeye, belirli bir gruba değil, bütün dünyaya ait ortak değerler haline geldi. Bununla birlikte bugün artık demokrasi başta olmak üzere tüm bu kavramlar konusunda yeni bir muhasebeye ihtiyaç duyulduğunu görüyoruz.
Çünkü küreselleşme olgusu ekonomiden siyasete, sosyal hayattan kültüre kadar her alanda oyunun kurallarını kökten değiştirdi. Değiştirmeye de devam ediyor. Bu değişimin dinamiklerini doğru şekilde kavrayarak demokratik sistemlerimizi buna uyarlamak mecburiyetindeyiz. Geniş katılımlı, çoğulcu toplum modelleri için yönetenlerle yönetilenler arasında yeni sosyal anlaşmalara ihtiyaç var. Günümüzde demokratik süreçlerin kapsayıcı, şeffaf, hesap verebilir, hukukun üstünlüğünü esas alan ve azınlıkların haklarını gözeten bir şekilde oluşturulmaları artık kaçınılmaz bir gereklilik haline geldi. Bu şu demek değildir: Azınlıkların çoğunluklara tahakküm etmesi değildir. Çünkü demokrasinin tanımı bu olamaz. Ancak çoğunluğun da azınlığa tahakkümü hakkını vermez. Dolayısıyla bugün artık demokratik işleyişte aktörlerin çok çeşitlendiği, sosyal hareketliliğin yükseldiği, çıkar gruplarının demokratik işleyişi etkileme kapasitelerinin arttığı, bireyin tek başına dahi önemli bir siyasi aktör haline gelebildiği bir demokratik düzenden bahsediyoruz. Bu gerçekler bizi demokratik yapılarımızı daha eşitlikçi, çoğulcu ve insanı temel alan bir niteliğe kavuşturmaya yönetiyor. Bununla birlikte mevcut sistemlerin bu yeni ihtiyaçlara ne kadar uyumlu olduğu önemli bir soru olarak karşımızda duruyor. Örneğin uzun bir süredir devam eden küresel ekonomik kriz, yerleşik demokrasileri önemli bir sınava tabi tutuyor. Gelişmiş batılı ekonomiler ve sosyal devlet modelleri küresel kriz karşısında ciddi şekilde sarsılmıştır. Demokratik yapılara duyulan güvensizliğin artması ve seçimlere katılım oranlarının düşmesi, aşırılık yanlılarının giderek tüm siyasi sistemleri etkileyecek güce ulaşmalarına yol açıyor. Bunun bir değerler krizine dönüşmemesi ve demokratik dokunun korunabilmesi için toplumların demokrasiye olan inancının yükseltilmesi gerekiyor. Küresel değerlerden taviz vermeyen, ancak ülkelerin, toplumların gerçek sorunlarına çözümler üretebilen etkin ve adil bir demokrasi anlayışına ihtiyaç var.
Bu değişim uluslararası sistem açısından da gerekli. Gerek değerli Başkan Yudhoyono konunun üzerinde durdu. Kısmen ben de duracağım. Sınırların önemini anlamsız kılan yeni dünya düzeninde insanların demokrasiye sadece kendi sınırları içinde değil, uluslararası düzeyde de ihtiyacı var. İşte bu süreçte dünyada gelişmiş veya gelişmekte olan ülkelere, güçlere büyük görevler düşüyor. Bu ülkelerin dünya ekonomisindeki artan paylarına, bölgesel düzeyde belirginleşen öncü konumlarına paralel şekilde küresel meselelerde de daha fazla sorumluluk almaları gerekiyor. Endonezya'nın bölgesinde demokrasi konusunda üstlenmiş olduğu liderliği bu anlamda başarılı bir örnek olarak ifade edebiliriz. Biz de Türkiye olarak aynı sorumluluk bilinciyle hareket ediyoruz. Demokratik, eşitlikçi, kapsayıcı ve en önemlisi adil bir yeni küresel düzenin oluşturulması için bölgemizde ve dünyada yoğun gayret içindeyiz. Günümüzde küresel düzlemde karşılaştığımız birçok sorunun temelinde siyasi ve ekonomik adaletsizlikler yatıyor. Bu husus son yıllarda dünyamızda yaşanan çatışmalarda meydana gelen artışı dikkate aldığımızda daha da önem kazanıyor. Günümüzde konvansiyonel nitelikli çatışmalara ilaveten terörizmden organize suçlara, siber tehditlerden nükleer silahların yayılmasına, küresel gıda arzı ve fiyatlarıyla ilgili sıkıntılardan iklim değişikliğine kadar her alanda sorunların niteliği ve boyutu sürekli değişiyor. Bu da bizi etkin ve adil bir küresel sistemi hayata geçirme konusunda daha çok gayret göstermeye yöneltiyor. İşte bu noktada küresel karar mekanizmalarının bu yeni sorun ve tehditlere çözüm üretebilecek şekilde kendilerini dönüştürüp dönüştüremeyecekleri sorusuyla karşı karşıya kalıyoruz. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi başta olmak üzere Somali'de, Myanmar'da, Suriye'de sınavlar veren küresel yapıların sorunların çözümü karşısında maalesef yetersiz kaldıklarını görüyoruz.
Aslında bu kurumların kuruluş nedeni, kuruluş amacı bu değil mi? Bu durum küresel yapıların etkinlik ve meşruiyetlerini her geçen gün daha da aşındırıyor. Üzülerek ifade etmek zorundayım ki Birleşmiş Milletler artık insanlığın geleceğini tehdit eden, umutlarını körelten, korkuları ortadan kaldırabilecek bir liderlik sergileyemiyor. İnsanlığın küresel barışa özleminin sembolü bir kurum olarak ortaya çıkan Birleşmiş Milletler'in uluslararası meşruiyetin ve adaletin tesisinde daha etkin olması gerekiyor. Dünya beş tane daimi üyenin iki dudağının arasına bırakılamaz. Eğer tüm dünyayı biz beş tane daimi üyenin iki dudağı arasına bırakacak olursak, işte burada insanlık her geçen gün kaykay kaybeder. Yanı başımızda Suriye'de şu anda ölen insanların sayısı elli bine ulaştı. Sadece benim ülkeme sığınan insan sayısı yüz on bin çadır ve konteyner kamplarda. altmış binde kendi imkanlarıyla evlere göç etmiş durumda. İki buçuk milyon insan kendi ülkesinde evlerinden ayrı olarak yaşıyor. Ve uçaklardan bombalarla insanlar öldürülüyor. Birleşmiş Milletler nerede? Birleşmiş Milletler beş tane daimi üyenin iki dudağının arasından vereceği karara bağlı. Bunun için biz Birleşmiş Milletler'in bütün insanlığın hukukunu koruyacak, uluslararası toplumu ortak değerler ve adalet temelinde örgütleyecek şekilde yeniden yapılanması gerektiğini savunuyoruz. Birleşmiş Milletler'de Güvenlik Konseyi'nde tüm insanlığın temsilcilerinin bulunması lazım. Tüm kıtaların temsilcilerinin bulunması lazım. Tüm inanç gruplarının dünyada temsilcilerinin bulunması lazım. Birleşmiş Milletler'in hem vizyonu hem de yapısı yenilenmek zorundadır. Değerli dostlar, Suriye rejiminin Birleşmiş Milletler sistemindeki tıkanıklıktan cesaret alarak kendi halkına karşı sürdürdüğü vahşet insanlık için bir utanç kaynağıdır.
Gözlerimizin önünde cereyan eden bu insanlık dramı karşısında hareketsiz kalmayı sadece uluslararası dengeler ile açıklamak, vicdanları tatmin etmeyeceği gibi bizleri tarih önündeki sorumluluğumuzdan da kurtaramaz. Türkiye olarak Suriye'de halkın meşru talep ve beklentileri doğrultusunda tüm etnik ve dini grupların temsil edileceği bir yönetime geçilmesini Suriye'de özellikle arzuluyoruz. Sadece Suriye'de değil, Orta Doğu'da veya dünyanın herhangi bir yerinde insanlar dikta rejimlerinin şiddeti altında acı çekerken kimse kendi ülkesinde, kendi toprağında huzur içinde yaşayamaz. Bu acılar sürerken küresel sistemin işleyebileceğini ve kendi sınırları içinde kaygısız bir şekilde demokrasinin nimetlerinden yararlanabileceğini düşünen varsa büyük bir yanılgı içindedir. Türkiye olarak biz sadece Suriye'de değil, dünyanın neresinde olursa olsun insani sorunlara çözüm üretme yolundaki sorumluluklarımızın bilinciyle hareket ediyoruz. Bu doğrultuda Somali'de yirmi yıldan fazla süren karışıklık ve insanlık dramı karşısında hareketsiz kalan uluslararası camiayı sorumluluk almaya teşvik etmek için yoğun çaba sarf ediyoruz. Nitekim şu anda Somali ile ilgili gayretlerimiz devam ediyor. Aynı şekilde Myanmar'da devam eden sıkıntılar ne yazık ki tarif edilemeyecek derecede ileri safhaya gelmiştir. Rohingya Müslümanlarının içinde bulunduğu duruma kayıtsız kalmamalıyız. Bunu insani bir görev olarak hatırlatmak istiyorum. Ve biz ülkemizin şefkat elini oraya da taşıdık. Fakat uzanan şefkat ellerine dahi müsaade edilmiyor. Tüm bu çalışmaları sadece insani sorumluluğumuzun gereği olarak yürütüyoruz. Endonezya ve Türkiye gibi yükselen güçlerin öncülüğündeki benzeri çabaların tüm uluslararası topluma örnek olmasını diliyorum. Siyasi istikrarsızlık odaklarının küresel güvenliği etkilediği bu sürece ek olarak Soğuk Savaş sonrası dönemdeki yeni dünya düzeni arayışlarının da halen devam ettiğini görüyoruz. Dünyada ekonomik siklet giderek hızlanan bir şekilde batıdan doğuya, kuzeyden güneye doğru kayıyor.
Mevcut küresel yapılar ise bu değişime ayak uydurmakta zorlanıyor. İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki küresel ekonomik dengeleri yansıtan kurumların kapsamlı bir reform sürecinden geçerek günümüzün ekonomik gerçekleriyle uyumlu hale getirilmeleri şarttır. Bu çerçevede G yirmi oluşumu geniş tabanlı temsil yeteneği, esnek karar alma mekanizmaları ve şeffaf yapısıyla sadece ekonomik alanda değil, her bakımdan geleceğin küresel düzeni için önemli bir örnektir. Yükselen güçler arasında yer alan ülkemiz aynen Endonezya gibi G yirminin aktif bir üyesi olarak küresel sorunların çözümüne yapıcı katkı sağlama gayreti içerisinde bulunuyor. iki bin on beş yılında dönem başkanlığını devralacağımız G yirminin az gelişmişlik ve gelir dağılımı sorunları başta olmak üzere küresel meselelerde daha fazla sorumluluk üstlenmesine çalışacağız. Tabii bu arada önemli bir nokta, benzer bir şekilde I M F'in de kapsamlı bir reform sürecinden geçmesi gerektiğine inanıyoruz. Ekonomi alanındaki yeni kurumsal düzenlemeler hayata geçirilirken küresel gelir dağılımının düzeltilmesi, yoksullukla etkin mücadele ve sürdürülebilir kalkınma hedefleri gibi konulara öncelik verilmeli. Kalkınma ile güvenlik arasındaki bağ hiç bu kadar güçlü olmamıştır. Bu çerçevede kitlesel yoksulluk ve yaygın adaletsizlik duygusu dünyadaki en önemli istikrarsızlık unsuru olmaya devam ediyor. Yeni küresel yapılar bu gerçek göz önünde bulundurularak oluşturulmalı.